Çalışıyordum. Pazar günlerinde ders günüm oldu. Özel derslere gitmeye başladım. Ee, Çiğdem Hanım çok kızdı. Yani hastalığı tetikleyeceksin. Ben epilepsiden daha güçlüyüm dedim. Bir sonraki yıl oldu. iki bin üçe geldik. O zaman da derneğin kuruculuğunu yaptık. Ve bana dedi ki anne onu ne zaman yapacaksın? Anne dedim pazar günü de hani okula gidiyor, gidiyor olabilirim ama cumartesi günü yarım gün, öğleden sonra da derneğe giderim dedim. Ne zaman dinleneceksin dedi. Beş günüm var dedim. Saymaya başladım. yirmi dokuz Ekim, yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs, otuz Ağustos, bir Ocak. Yeter dedim. Senelerce dinlendik. Ve bu tempoda herkes nöbet gelecek dedi. Ben gelmeyecek dedim. Şimdi burada bir şeyin altını çizmek için bu noktayı söyledik. Nörologlar, verilen ilaç, tedavi, işte E E G'ler falan hepsi hastalığınızın çaresinde yüzde ellidir. Sizin kendime güveniyorum, ilaçlarımı düzgün alıyorum, verilenleri uyguluyorum ve korkmuyorum demeniz de diğer yüzde ellidir. Yani her şeyi doktordan beklemeyeceğiz arkadaşlar. Her şey hastane değil. Bizim de üzerimize düşen, yapmamız gereken şeyler var. Bu arada iki bin bir yılında e, Cerrahpaşa bir çalışma başlattı. Bu çalışma e, ayda bir kere son ayın son perşembesinde Cerrahpaşa'da ameliyat olanlar toplanıyordu. Bir nörolog, bir psikolog, bir psikiyatristin olduğu bir çember, bir daire hazırlanıyordu. Burada doktorlar bize soru yöneltiyordu. Diyor ki işte hepimiz sonradan iyileşmiş ve yirmi ve üzeri yaş grubu olan kişilerdik. İşte bu saatten sonra iyileştin, ne yapabilirsin? Birisi çıkıyor, işte gelmişim yirmi beş yaşına, okuldan terktim, ne yapabilirim ki? Öbürü bu saatten sonra bir şey olmaz diyenler çoğunluktaydı. on on beş kişiydik biz. Toplam doktorlarla yirmi kişi ancak oluyordu. Ben de oradan çıkıyordum, diyordum ki ben de liseden, liseden sonra terktim ama uğraşıyorum, okuyorum, sen de okuyabilirsin. İşte öbürü diyor ki bir şey yapamayız. Hayır, ben yapmayı düşünüyorum, beraber yapalım. Bu olaydan sonra Çiğdem Hanım da o zamanlar e, Türk Epilepsi Savaş Derneği'nde e, genel sekreter durumunda. Dedi ki Ebru, siz artık bu e, sekiz ay sonra, yani iki bin bir sonunda başladı, iki bin ikinin ortalarında yaz döneminde artık